Çantamızı oraya bıraktık. Rahat rahat gezelim diye. Otostop çekiyoruz fakat kimse durmuyor. Yarım saattir buradayız. Arnavutlar bizleri almıyor. Arnavutlar durmuyor. Sadece yüzümüze bakıyorlar. Ahmet'im notla protesto ediyoruz.
Protesto ediyorum.
Durun, durun. Niye böyle yapıyorlar ya? Çok enteresan. Yaptıkları şey şu, şöyle bir hareket yapıyorlar ama niye yaptıklarını anlamadım. Acaba yanlış bir şey mi yapıyoruz? Vallahi bilmiyorum, ya ileri yürüyeceğiz. Yarım saattir çünkü kimse almadı bizi. Bakalım biraz zorlayacağız. Zorlaya zorlaya. Otostopta iki kişi, otostopta iki kişi aldı bizi. Bir tanesi Karadağ'a gidiyordu. Bir an düşünmedik değil. Karadağ'a yani istesek gidebilirdik. Fakat buradan dört saat sürdüğü için ben pek tercih etmedim. dört saatlik yol, bir de adamlar çıkarcı olmak da istemedik. Pek. E, o yüzden Prizren, Prizren şeyinde ayrıldık, yol ayrımında. İndik daha doğrusu. Bizi buraya kadar bıraktılar. Biz şimdi buradan oraya nasıl gidebilirizin peşindeyiz. Yine otostopa devam edeceğiz. Fakat buraya kadar gelmek de büyük şans diyelim. Çünkü hakikaten kimse almıyor. Ve tuhaf tuhaf bakıyorlar. Enteresan bir şey. Prizren yol ayrımından arkadaş bizi aldı. Kosovalı arkadaş. Müslüman arkadaş bizi yolda bırakmadı. Aldı ve bizi Prizren'e götürüyor. Prizren'e kadar gideceğiz. Sağ olsun, teşekkürler. Ya, hakikaten yola çıktı mı yola kalmıyorsunuz. Bunu bilmenizi isterim. Thank you bro.
Thank you.
<laughs> Öyle yola gidiyoruz.
No problem.
Okey, okey. Evet, yollar keyifli, yollar güzel. Değil mi Ahmet?
Aynen.
Nereye kayboldun Ahmet?
Şeye bakıyorum, Prizren'de nereler
<laughs> Uf, yorulduk ama hakikaten sıcağın altında bayağı bekledik. En son yol ayrımına geldikten sonra bir yarım saat bekledik sanırım. Yarım saat kadar bekledikten sonra iki araç aynı anda durdu. Sağ olsun arkadaş direkt oraya gittiği için biz bu arkadaşı tercih ettik. Ee, oradan sonra da artık daha rahatız. Bakalım Prizren'i görelim. Neler var neler yok. Yolculuk devam. Ee, zaten buradan e, muhtemelen bir yirmi beş kilometre otuz kilometre falan var yolculuğumuz. Yarım saat kadar sürer o da. Prizren'e şu an ayak bastık. Hakikaten burası e, sanki yurt dışı değil de bizden bir, bir yermiş gibi. Sanki Türkiye'deki bir şehir gibi geldi bana. Henüz şu an ayak bastık. Ve e, oldukça turistik ve kalabalık bir yere benziyor. Şöyle de insanlar caminin orada fotoğraflar çekiliyor. Üst tarafta kiliseymiş ve tepede de kale var. Umarım hepsini gezme fırsatımız olur. Şu an biz hostel bakıyoruz. Şu an bir hostel bakacağız. Buradaki fiyatlar oldukça fazla. Biz Priştine'de altı yedi euroya kalmıştık. Fakat burada en düşüğü on üç euro. Ve bilmiyorum ne yapacağız. Çadır kuracak yer mi bakarız? Hostelde mi kalırız? Hostel, hosteller biraz pahalı geldi açıkçası. Ee, çözersek, çadır kurabilirsek şahane olur. Biz şimdi yemek yemeye yer mi arıyoruz? Şu an yemek yemeye bir yer arıyoruz. Bir yer arıyoruz. Zaten e, Kosova'da da ya börek yiyeceksiniz ya döner yiyeceksiniz. Başka farklı bir alternatif yok.
Köfte.
Ya da köfte yiyeceksiniz. Yani başka pek bir alternatif yok. Yani bunlar yenilebilecek şeyler. Biz de ben kaç gündür döner yemedim. Döner yemeyi düşünüyorum. Ahmet bol bol döner de yedi. Köfte de yedi. Pide yedi.
Sabah, sabah öğle akşam
Her şey yedi. Her şey yedi. O yüzden ben bugün bir döner tadacağım. Burada. Prizren. Burası ayrıca şeyden, e, Priştine'den daha pahalı bir yer. Fiyatlar falan oldukça pahalı. Çantamızı çantamızı emanet ettik e, tuvalet görevlisine. Sinan Paşa Camii'nde tuvalet görevlisi var. Derdimizi anlattık. Bırakabilirsiniz dedi. Çantamızı oraya bıraktık. Rahat rahat gezelim diye. Çünkü hosteller hakikaten çok pahalı. Bu geceyi çadırda geçireceğiz. Prizren'e geldik. Prizren'de ilk başta hostel fiyatlarına baktık fakat hostel fiyatları hakikaten on beş euronun üzerindeydi. on beş euro ve üzerinde. Biz onu pek tercih etmedik. Ondan sonra yemek yemeye karar verdik. Normalde bu döneri biz e, Priştine'de iki buçuk euro, iki iki buçuk euro yiyorduk.
iki buçuk lira.
Yani ben yememiştim ama Ahmet yemişti. Burada üç buçuk euro döner. Ayran bir euro. Yani hakikaten arkadaşlar e, kaç bu?
kırk, kırk sent ya. O en lüks yerde yediğimiz Priştine'de elli sentti bu cam bardak.
Ve orada kırk centti. elli cent kırk cent.
Diğeri kırk, kırk sent miydi bir şey?
Burası Burası bir euro.
bir euro.
Ayran bir euro, üç buçuk euro döner. Burası hakikaten Priştine'ye bakarak çok pahalı. Yani bize pahalı geldi. Fiyatlar e, neredeyse hemen hemen yarı yarıya yakın oynuyor. İlk defa döner yiyeceğim.
Yani fiyatlardan çok muzdaripiz. Muzdaripiz. Yani buradan e, zaten küçük bir yer, zaten göreceksiniz, hep komple gezeceğiz buraları. E, muhtemelen akşama kadar da gezeriz. Yani sonrasında buradan kaçıp kurtulmayı istiyoruz. Ve diliyoruz. Bu arada kameramın kapağını da kaybettim. O yüzden çok üzgünüm. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum ama o da kayboldu. Bir Sony mağazası bulup kapak almak istiyorum. Afiyet olsun bize.
Mustafa Bey, siz şimdiden böyle pahalılıktan yanıyorsanız Karadağ'da
Ya şimdi şeyi eleştiriyorum ben. Ülke aynı ya. Şimdi ülke aynı yani kaç seksen kilometre mesafe var ve oradaki fiyatla buradaki farkın fiyatın arasındaki uçurum ve orası daha modern gibi gözüküyor şey olarak, yani şehirleşme adına.
yani konserler falan şeyler var.
Evet, daha yoğun, daha şey, daha bir Avrupa'yı gibi diyeyim ben. Burası daha küçücük, bir kasaba tadında bir yer, o yüzden biraz aşırı turist çektiği için galiba biraz fiyatlar yukarıda. O yüzden.
Türk işlettiği için.
<laughs> Ya işte Türk olmanın bir yerde maalesef şeyini çekiyoruz ya.
<laughs>
Üzgünüz. Hakikaten üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Afiyetle yiyelim. Şey yapalım mı? İçine bakalım mı? bin altı yüz on beşte yapılmış değil mi? Evet, şu an Sinan Paşa Camii'ne geldik. Burası bin altı yüz on beş yılında yapılmış. Tabii kim tarafından yaptığı belli, aşikar. Mimar Sinan Üstad, Usta Efendi yapmış buraları. bin altı yüz on beş yılında Kosova'ya miras bırakmış. Şöyle bir görünüm var. Buralar hediyelik eşya dolusu. Hediyelik eşyalar. Hayır.
Prizren, Balkanların kalbinde yer alan Kosova'nın en eski ve kültürel açıdan en zengin şehirlerinden biridir. Antik çağlardan beri İlliryalılardan Romalılara, Bizanslılardan Osmanlılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu medeniyetler şehrin mimarisinde ve kültüründe izler bırakmıştır. Kosova'nın kültürel başkenti olarak bilinen Prizren, Osmanlı dönemi camileri, kiliseleri ve şehre hakim manzarasıyla ünlü Prizren Kalesi gibi yapılarıyla dikkat çekiyor. Şu an kaleye çıkıyoruz ve hakikaten kale çok dik bir yer. Dik bir yolu var. Ama bayağı dik ama ya. Ya şu an böyle görüyorum. Hakikaten böyle görüyorum kaleyi. Bayağı bir yorucu olacak. Uh. Kaleye giderken biraz soluk soluğa kalabiliriz. Bakar mısınız? Yokuşlar. Oh.
Ve dik yokuşları açtık. Prizren Kalesi'ne çıktık. Prizren Kalesi Roma İmparatorluğu döneminde inşa ettiği düşünülüyor. Ondan sonra buraya Bizans İmparatorluğu geliyor. Bu kaleyi biraz daha genişletiyor. Ve ondan sonra bin dört yüzlü yıllarda da Osmanlı İmparatorluğu gelip bugünkü haline kavuşmasını sağlıyor. O günden beridir de Prizren'in tepesinde, ta tepesinde böyle duruyor. Dik bir yokuştan yukarı çıkarak ulaşabiliyorsunuz. Ve tam şu an saat sekize doğru geliyor ve karşımıza müthiş bir gün batımı ve Prizren komple ayaklarımızın altında. Arkadaşlar Balkanlara, Kosova'ya geldiğimde Priştine'de çeşmeler var. Prizren'de çeşmeler var ve ayrıca buranın suyu çok güzel, çok leziz. Buradan her türlü su alabilirsiniz. Sürekli akan bir su. Üstelik soğuk.
Bana yarım porsiyon sadece.
Lahana nasıl, güzel mi ya?
Evet, saat on birde Ahmet'in karnı acıktı.
Beyaz lahana. Hiç denemedim. Bir de peynir, ıspanaklı peynir. Ondan yedik.
Karışık.
Yok. Şey, lahanalı nasıl, güzel mi?
Güzel. Bak yine çok bela
Hiç denemedim.
Evet, börekler saat on bir ama çıtır çıtır gözüküyor ve güzel kokuyor.
Çek abi.
Ahmetciğim ikram. <laughs> Afiyetle.
Çok güzel ha.
Beyaz lahana mı o? Allah Allah.
Güzel ha.
Bu bir buçuk kilo ya. Yarım ondan alsam, yarım ıspanak alsam olur mu?
Yarım lahana, yarım ıspanak.
Aynen, oluyor mu? Olur.
Tamam. Çift Burada paket.
Paket.
Teşekkürler.
İyi geceler. Hayırlı işler. Tadarız ya. Beyaz lahana özellikle. Evet, biz yine yollara koyulduk. Saat şu an on bir. Kosova saatiyle on bir. Ve çadır yeri bulmaya gidiyoruz. Maraş Parkı varmış. Maraş Parkı. Hatta kaleden e, görmüştük, aşağıya bakmıştık. Aşağıda halı saha ve Luna Park'ın olduğu yer. Oraya çadır kurarsak herhangi bir sıkıntı yaşamazmışız. Ve oraya çadır kurmaya gidiyoruz. Burası çok e, hakikaten turist alan bir yer. E, Priştine gibi değil, daha fazla turist alıyor. Özellikle Türk turist acayip fazla alıyor.
Yiyeceğim abi.
Yiyeyim bakayım, tadayım ya. Beyaz lahana.
Yok, bu ıspanaklı peynir.
Ha şey yapsın, beyaz lahana versin.
Al lahana.
Çocuk bunda. Oğlum komple bana verdin lan. Acıkmışsın.
Aldırmadın abi.
Ha?
Yemeyeceğim ben, doydum dedi.
Börek var dedim ya. Bende börek var.
Lan ben yemeyeceğim dedi.
Lan onu yiyeceğim işte.
Aa.
İnsanlar eğleniyor. Eğleniyor insanlar. Ya. Oh. <laughs> Yaşarsınız. Lakin Prizren'de
Priştine değil. Ha. Sorry. <laughs>
ya.
Ortalığı karıştırdım.
<laughs> Ya. Arkadaşlar bu arada Priştine'de dil sorunu yaşayabilirsiniz. Lakin Priştine'ye geldiğinizde dil sorunu yaşamazsınız. Çünkü çoğu insan Türkçe biliyor. Bilginiz olsun. Korkmadan gelinebilecek bir yer. Priştine'de artık çat pat İngilizceniz varsa Translate, Translate işi kurtarırsınız. Ama Prizren'de korkmayın. Neredeyse herkes Türkçe konuşuyor. Maraş Parkı'na gittik. Oradaki işletme sahibine sorduk ve orada polisin kaldırabileceğini söylediler çadır kurmayı. O yüzden biz de tekrar merkeze geldik. Polislere sorduk. Bir tane park vardı, aslında aklımızda vardı. Oraya kurun, kimse sizi kaldıramaz dedi polisler. Biz de oraya gidiyoruz şimdi. Yorulduk aslında bugün. yirmi kilometreyi aştık yürümek, yürüyerek. Çantalarla, otostopla.
Ben muz alacağım abi ya.
Nerede?
Muz alacağım.
Ha. Ahmet yine acıktı. Ahmet yine <laughs> doymuyor. <laughs> Ay ben de yoruldum ama ya. Ciddi anlamda yoruldum.
Sen yiyor musun?
Yok. Ve şu an nihayet çadır kuracağımız parka geldik. Şu an Prizren'den az mesafede böyle bir kilometre var veya yok ufak parka kuruyoruz çadırımızı. Çünkü burada herhangi kimse bizi rahatsız etmez ve bomboş bir park. Yarın sabah ne olur bilmiyorum. Yarın sabah pazar. Ee, zaten polisler dedi kimse size bir şey diyemez. İstediğiniz gibi kalabilirsiniz. Siz burada misafirsiniz diye söylediler bize. Biz de şimdi çadırlarımızı buraya kuruyoruz. Ve keyifli bir uyku uyuyacağız. Umuyorum orman içinde güzel güzel.
Evet, çadırlarımızı kurduk ve artık hakikaten yorulmuş bedenimizi artık dinlendirme vakti geldi. Sabah umarım keyifli, zinde bir gün uyanırız. Bunun için son derece elverişli bir yer, elverişli bir park. E, muhtemelen de herhangi bir ses, gürültü yaşamayacağız. Burası çok sakin bir yere benziyor. Ve yarın zinde, huzurlu bir güne başlayacağız. Bizlere iyi geceler ve gece izleyen herkese iyi geceler diyorum. Sabah görüşürüz. Ve uyandık güzel bir sabaha. Sessizdi gece. Bayağı sessizdi ve sıcaktı. Herhangi bir şey duymadım, herhangi bir aksilik yaşamadık. Şöyle bir parktaydık gece. Karanlıkta geldik tabii on ikide. Evet, böyle bir yerde kaldık ve birazdan da Makedonya'ya doğru yola çıkacağız. Kosova'ya veda edeceğiz birazdan. Toplanalım ve geç kalmayalım. Saat zaten şu an sekiz buçuk falan galiba. Yine bugün otuz üç derece olacakmış hava. Çok sıcak bir gün olacak. Yine yanacağız. Evet, Priştine ve Kosova'ya veda ediyoruz. Perşembe akşam Priştine'ye geldik ve bugün pazar. Bugün Makedonya Üsküp'e geçeceğiz. Geçmeye çalışacağız. Hava sıcak. Otostopta umarım bizi alırlar. Bu video burada bitiyor. Bizler de yorulduk biraz. Bir sonraki videoda Üsküp'te görüşürüz.